Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, şu kocaman kuleyi aşmaya çalışacağız. Bayağı zor deniliyor ve gerçekten de zor. Ben biraz denedim. Yani aşırı zor. Parkurları bayağı e, kaliteli çünkü yapılmıyor. Mesela bakın orada yandı. Yani hayatınızda bu kadar e, zor parkur göremezsiniz. O kadar zor. İsterseniz deneyin Roblox indirip. Çünkü e, anlayacaksınız benim e, ne şeyler çektiğimi. Yani dün akşam da oynadım, bugün de oynadım, hala bitiremedim. Neyse şu açılsın da. Hop. Hop hop hop. Allah. Orada zıplamadım ki niye? Çünkü space tuşu bazen çalışmıyor maalesef. Çalışsaydı orada çok güzel şeyler olabilirdik. Haydi. Atla şuraya çabuk çabuk çabuk. Önüme birisi geçmese olur mu? Çünkü onun blok zannettim. Orada blok var diye ama blok yokmuş orada. Şu bir kere daha yansın. Oh, tamam böyle geçeceğiz. Bir tane daha yanabilir misin abi? Sağ ol abi. Sen de yan bir kere. Sağ olasın. Yine geldik aynı yere. Hop hop hop. Tamam. Ha işte en sinir olduğum yer. Hıh. Burası zor olabilir. Çünkü dönüyor. Anam anam anam. Hiç düşmeye zamanım yok diyecektim ki maalesef düştük. Bu biraz zor olmuş. Küçük inceler şeyler. Bir de o dönmede noob adamın yanına atladım ki belki oraya çıkılabiliyor diye ama adam başka. Oraya çıkmış ama daha kolay yerden çıkmış. Çıkamadım. Ama pratiğini kaptım oraya gitmenin. Bak şöyle. Yansın. Siz atlayın, siz atlayın. Önce bunlar atlasın, ben gitmem. Önümü göremiyorum ki şunlar yüzünden sonra. Heh. Şöyle. Hop şöyle şöyle. Ana! Unuttum ya. Yanacak sönecekti. Bazen de unutuyorum. Hop hop hop. Şöyle şöyle. En fazla iki metre çıkmışız. Çok fazla.
Neyse şu da yansın. Oh hemen. Oyunu birisi bitirsin de şu iki hız, iki kat hız artsın da şu dakika. İkinci tura başlayalım. Daha daha iyi olur. Al işte. Niye yanıp sönen bir şeyler var? O ben ona gıcık oldum. Yanıp sönmese ölüyor mu? Hop hop. Hepten görünmez olaydı daha iyiydi. Yani şu bloklar. Neyse bunu geçireceğiz, geçeceğiz ya biz. Bunlar kolay. Şu anlık. Hop hop hop. Heh. Şimdi burası işte. Hop. Bakın şunu atlayacağım. Şu daha yakın. Değil mi? Aynen. Hop. Buradan onu atlayacağız. Ama şu bir tur dönsün. İçim rahat etsin. Oh. Tamam. Çok güzel atlayış. Yaşar. Lan o neydi ya? Hiç gitmesem daha iyiymiş. Düştüm ya yine. Öf. Bekleyeceğiz. Heh. Yandı, kapandı. Yansın. Güzel. Arkadaşlar bir de bunun sinir olan şeyi var. Tam formülünü kapıyorsunuz, parkurun nasıl yapıldığını. Oyun bitiyor, diğer oyun başlıyor. O yüzden çok sinir bazı şeyler. Mesela yirmi altı saniye, yirmi beş saniye kaldı. Ve ben şu an çözdüm oyunu. Hop. Şunu da gelsin. Heh, geldi. Hop. Tamam. Şöyle yapalım, atlayalım. Ama da artı dakika geldi. Güzel. O güzel. İşte. Hadi bir tane daha tur atacağız. Onda da geçebilirsek en azından yarısına geleceğiz. Diğer turda diye düşünüyorum. Hı. Oy. Tamam şöyle. Hayır hayır ya. Hayır. Şöyle şöyle böyle böyle. Aynen şu yanacak şimdi. Yan bakayım. Arkadaşlar herkes farklı galiba. Çünkü benim yanmadığımda adamlar geçiyor. Hop. Herkesinki farklı farklı. Şu mesela belki diğer adama şuradadır mesela. Benimki şu kutu ya. Adamın şu kutudur belki. Yani değişebiliyor. Oh Allah şükür oraya atladım. Şansa bala oraya düştüm.
Hop. Arkadaşlar bir de çok sinir bir oyun. Çünkü geçeme, geçemediğinizde ve tam formülünü kaptığında oyun bitecek. Neden? elli iki saniye kalmış. Mesela ben şu adamın yerinde olsaydım sinirlenirdim. Sağ ortadan bakarsanız arkadaşlar. Bakın mesela düştü aşağı. En altı neredeyse. Ve yirmi, yirmi beş saniyesi var. Ve bu iki hızlı gidiyor. İki kat. Yok bekleyelim, yenisi gelsin, yenisi bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hop. Koş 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 koş. Ha bak bu kolaymış pembiş. Pembe tak, pembe yer kolay diye görüyorum. Dur. Beyler durun. Hop. Şöyle şöyle. Aynen bu kolay ya. Bundan hiçbir şey olmaz. O kolaydı. Ama bak mavi zor. Durun. Hemen şöyle. Hop şöyle. Durun şimdi bir kere daha gelsin o. Bakın ölebiliyorsunuz, o sıkıntı. Nereye gidiyor? Mahmut abi. Anladım nereye gideceğimizi. Ama şuraya çıkacaktık ya, şuraya. Ama formülünü kaptım, o güzel. Hemen kaptım. Erkenden. O iyi benim için. Bir uzatma olduğu için yedi dakikamız sekiz dakikamız falan var. Mis. Oh. Şu beş dakika gördüğünüz yalan. Çünkü uzatmada geleceği için iki üç dakika. Toplamda benim sekiz dakikam falan olacak. Hop. Ya abi o ortadan bu boşluktan düşülür mü ya? Üf. Ama kolay. O iyi. Easy. Pembe yer çok kolay. Aşırı kolay. Ama mavi yerde kaldım biraz. Hadi gel kardeşim. Hop. Anam güzel güzel. En azından aşağı düşmedik. Hep aşağı düşürdük en alta. Ama erken zıplıyorum ondandır diye düşünüyorum. Çünkü çok erken. Haydi bakalım şuraya çık. Şöyle şöyle. Aynen böyle güzel. Ama çok kötü ya. En kolay yerde bile düşüyorum ya. Helal olsun. Ay ay. Şimdi çıkacağız böyle şöyle. Buralar basit dediğim gibi. Ama şu mavi yerde kaldım. Çünkü arkadaşlar lazerlerde biraz kötüyüm. Gerçek söylemesi gerekirse.
Arkadaşlar şöyle. Hayır. Sonunda düştüm. Oradan sola atlayacaktım. Çubuğa oradan sonra bitiyordu zaten. Heh, yine bir tane daha adam bitirdi. iki x gelecek. Şuradan görüyorum. Birazdan iki x gelecek, haberiniz olsun. Arkadaşlar bir de o dört rakamı fark ettiyseniz. Ben onu fark ettim dönen şey olarak. Hop. Şöyle. Hemen geçelim şunları. Hızlıca geçeceğiz yine. Biliyorsunuz. Hemen geçilebiliyor. Ama şurası geçilmiyor. Paha biçilmez yer. Paha biçilmez değil, paha geçilemez yer yani. O kadar. Hop. Anam anam anam, son saniye tutundum. Yok daha neler kardeşim. Bir tane daha varmış şundan. Hop. Güzel. Güzel. Hop. Tamam, tutundum. Güzel. Süperiz. on numarayız. Buradan düşersem ama yani kötü şeyler olabilir. Arkadaşlar bu arada oyun, oyun kastığı için özür dilerim. Hop. Anam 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 anam. Arkadaşlar burası bayağı zorlayacak beni. Yok. Çıkamadık. Ama şöyle güzellik var. on bir metre çıkabildik. Ona şükür. Uzatma yok mu? Uzatma yok galiba. Yok. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bir dahaki bölümlerde ben bu şeyi geçeceğim. Yarın geçeriz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. on beş abone olursak çok sevinirim. Görüşürüz ve bay bay.